Kardeşlik, kardeşin hakkına riayet etmek ve saygınlığına gölge düşürmemektir. Peygamberimizin Müslümanın Müslümana malı, namusu ve kanı haramdır. Kişiye Müslüman kardeşini küçük görmesi kötülük olarak yeter. Sözünü hayatımızın ilkesi haline getirmektir kardeşlik. Kardeşlik, birbirinizle ilgiyi kesmeyin. Birbirinize sırt çevirmeyin. Birbirinize kin beslemeyin. Birbirinize haset etmeyin. Ey Allah'ın kulları, kardeş olun. Müslümanın kardeşine 3 günden fazla dargın durması helal değildir ilkesi gereği hangi şart ve ortamda olursa olsun kardeşini yalnızlığa terk etmemektir. Ve kardeşlik, Müslümanın Müslüman üzerindeki hakkı 5'tir. Selamını almak, hastalandığında ziyaret etmek, cenazesine katılmak, davet ettiğinde gitmek ve ona her fırsatta dua etmektir. Sorumluluğunun bilinciyle hareket edebilmektir. Kardeşlerim, müminler ancak kardeştirler. Öyleyse kardeşlerinizin arasını düzeltin. Allah'a karşı gelmekten sakının ki size merhamet edilsin. İlahi fermanı gereği yıkıcı değil yapıcı olalım. Ayrıştırıcı değil birleştirici olalım. Fitneyi değil ıslahı esas alalım. Bizi biz yapan değerlere sımsıkı sarılarak birliğimizi ve dirliğimizi koruyalım. Ne kadar seviyorum kardeşimi, hiçbir karşılık beklemeden. Ne kadar seviyorum kardeşimi, hiçbir karşılık beklemeden. Ve ne kadar kardeşim kardeşime anlayışıyla kardeşlik duygularımızı pekiştirelim. Hutbemizi yürekten amin diyeceğimiz şu dualarla bitirelim. Ya Rabbi, müminler olarak kalplerimizi, gönüllerimizi birbirine kaynaştır.
Bizleri birbirlerine karşı sıcak yürekli, birbirlerini gördüğünde gözlerinin içi parlayan samimi kardeşler eyle. Birbirimize karşı merhameti yüreklerimizden hiçbir zaman eksik etme. Ya Rab, bizi son nefesimizi verinceye dek kardeşlerimize muhabbet duyan, onların dertleriyle dertlenen müminlerden eyle.